Bir zamanlar küçük bir kasabada yaşayan iki arkadaş vardı. Ali ve Mehmet. Her ikisi de kendi küçük çiftliklerinde çalışır, ailelerini geçindirirdi. Ali gün boyu tarlasında çalışır, hayvanlarına bakar ve gece geç saatlere kadar durmadan çabalardı. Mehmet ise farklı bir yol izledi. O zamanının büyük bir kısmını tarlasının en verimli bölümlerine odakladı. En çok süt veren ineklerine ve en fazla ürün veren bitkilerine dikkat etti. Sonuç olarak Mehmet daha az çalışarak Ali'den çok daha fazla verim aldı. Çünkü sonuçların yüzde sekseni sebeplerin yüzde yirmisinden kaynaklanır. Mehmet o yüzde yirmiyi bulmuştu ve bu sayede daha mutluydu, daha az çalışıyordu, daha çok zamana sahipti ve daha çok kazanıyordu. Sevgili dost, kitap özetleri köşesinde bu hafta Richard Koch ve muhteşem kitabı seksen yirmi kuralı var. Daha azla daha fazlasını başarmak. Koch kuralı çok ama çok güzel incelemiş, tüm başarmışlar gibi kendi hayatına entegre etmiş ve sonra da çok güzel bir kitap haline getirmiş. seksen yirmi kuralını ya da namı diğer Pareto prensibini duymuşsundur diye düşünüyorum ama yine de kısaca değineyim. yüz yıl kadar önce İtalyan ekonomist ve matematikçi Vilfredo Pareto, İngiltere'de toprakların yüzde sekseninin nüfusun yüzde yirmisine ait olduğunu keşfetmiş. Ardından bunu kendi ülkesi İtalya'da incelediğinde aynı sonuçla karşılaşmış. Daha sonra başka alanlarda da inceleme yapan Pareto, neredeyse hayatın her alanında aynı oranla karşılaşmış ve bu ilkeye kendi adını vermiş. Yine de yeterince açıklayamamış. Daha sonraları iki ünlü iktisatçı George Ziff ve Joseph Moses Juran bu kuramı yeniden canlandırmış. Bu sayede İkinci Dünya Savaşı sonrasında Pareto ilkesi hak ettiği değeri görmeye başlıyor. Ve seksen yirmi kuralı, Pareto prensibi ya da asgari çaba ilkesi olarak tüm dünya literatürüne kayıt edilmiş oluyor. Bu ilke bize şunu söylüyor, hatta söylemekten öte ispat ediyor ki dünya nüfusunun yüzde yirmisi servetin yüzde seksenine sahiptir. İş dünyasında satılan ürünlerin yüzde yirmisi karlılığın yüzde seksenini oluşturur. Trafikte kazaların yüzde seksenine sürücülerin yüzde yirmisi sebep olur. Zamanımızın yüzde sekseninde gardırobumuzdaki kıyafetlerin yalnızca yüzde yirmisini giyeriz. Vaktimizin yüzde sekseni arkadaşlarımızın yüzde yirmisiyle geçer. Türkiye'deki yayınların yüzde sekseni üniversitelerin yüzde yirmisi tarafından yayınlanır. Nobel ödüllerinin yüzde sekseni ülkelerin yüzde yirmisi tarafından kazanılıyor. Bu rakamlar elbette her zaman yirmiye seksen çıkmıyor. Bazen altmış beşe otuz beş, yetmiş beşe yirmi beş, kimi zaman yetmişe otuz, seksen beşe on beş gibi olabiliyor. Ancak değişmeyen şu: Girdi ve çıktı arasında bir dengesizlik var. Örneğin kimileri sosyal medyanın zararsız, hatta faydalı olduğunu iddia ediyor. Ancak çek ettiğimiz zaman buralarda geçirdiğimiz vaktin yalnızca yüzde yirmisinde faydalı ya da yeni bilgiler öğrendiğimizi gösteriyor. Geri kalan yüzde sekseninde bize bir faydası olmayan paylaşımlar arasında oradan oraya savruluyoruz. Yani sonuçların yüzde sekseni girdilerin yüzde yirmisinin etkisiyle oluşuyor. E madem böyle, eğer bir işin en önemli yüzde yirmilik kısmını bulur ve onu çok iyi yaparsak yüzde seksenini halletmiş oluyoruz. Nedenler ve sonuçlar arasında dengesizlik var. Ama bu kuraldan faydalanmak mümkün. Tüm başarmışların faydalandığı gibi. Örneğin ticaretle uğraşıyorsan bil ki bir firmanın kasasına giren paranın kabaca yüzde sekseni müşterilerin yüzde yirmisinden geliyor. Yani yüz müşteriyle uğraşacağına en iyi yirmisini nasıl elinde tutacağına odaklanır. Ve onlar gibi düzenli müşterilere daha fazla ulaşmanın yollarını arayacak olursan ciro ve karlılığın yüzde seksenine hükmetmiş olursun. Şimdi kitaba geçiyorum ama önce teşekkür etmem gereken kişiler var. Kanalımın ilk katıl üyeleri Sibel Ulu, Faruk Erdoğan ve Bodrum projelerine çok teşekkür ediyorum. Bu arada katıl üyeleriyle çok özel eğitimler ve sohbetler için bir araya geliyor olacağız. Eğer bu avantajları incelemek istersen videonun ardından açıklamalar kısmına bakabilirsin. Çayın kahven hazırsa hadi gel kitabı inceleyelim ve Richard Koch tüm bunları bize nasıl anlatmış bakalım. Ana fikirle başlayalım sevgili dost. Richard Koch şöyle diyor. Oxford Üniversitesi'nde öğrenciyken bir hocam kitaplar çok daha hızlı okunabilir demişti. Zevk için değilse bir kitabı asla baştan sona okuma. Önce sonuç, sonra giriş bölümlerini oku, ardından yine sonucu oku. Son olarak ilgini çeken parçalara şöyle bir göz at. Aslında söylediği şuydu diyor. Bir kitabın değerinin yüzde sekseni sayfaların yüzde yirmisinde gizlidir. İşte gerçek altın kural. Bu kadar uğraşıyoruz, neden istediğimiz gibi olmuyor? Belki de hem iş hem de özel hayatımızda bizi meşgul eden fazlalıklardan kurtulmanın zamanı gelmiştir diyor Richard Koch. İşin sırrı aldığımız sonuçların yüzde sekseni sebeplerin yüzde yirmisinden kaynaklanıyor. İşte o yüzde yirmiyi bulun ve hayatınızı istediğiniz noktaya taşıyın diyor. Hadi gel şimdi kitabı inceleyeceğimiz bölümlere bakalım. Bölüm bir, kuralın temelleri. Kitabın ilk bölümü seksen yirmi kuralının temellerini açıklıyor. Koch bu prensibin sadece ekonomiyle sınırlı olmadığını, aynı zamanda iş hayatı, ilişkiler, sağlık ve kişisel gelişim gibi birçok alanda geçerli olduğunu vurguluyor. Ve ben de buna yüzde yüz inanıyorum tabii ki. Şimdi birkaç örnek vereyim. Bir, gelir dağılımı. Çalıştığın şirkette en yüksek geliri getiren müşterilerin yüzde yirmisi toplam gelirin yüzde seksenini sağlar. Bu yüzden Bu müşterilere özel ilgi göstererek gelirini arttırabilirsin diyor. Ama çalıştığın şirkette bir çalışan olarak, işte herhangi bir birimin yöneticisi olarak bunu sen ortaya koyarsın ama kendi iş yerinden bahsediyorsak orada kendi gelirini arttırırsın. İki. Sosyal ilişkiler. Arkadaşlarının yalnızca yüzde yirmisi sana en fazla mutluluğu ve desteği sağlar. Bu kişilerle daha fazla vakit geçirerek yaşam kaliteni artırabilirsin diyor. Ve bu da çok doğru bir yaklaşım. Üçüncüsü sağlık. Sağlıklı olmanı sağlayan alışkanlıklarının yüzde yirmisi, örneğin düzenli egzersiz, sağlıklı beslenme, sağlıklı besinler genel sağlığının yüzde seksenini etkiler diyor. İşte buralara odaklanmak hayatımızı değiştirecek. Yani gereksiz kalabalıklardan, zamanımızı ve enerjimizi alan şeylerden kurtulacağız. Bölüm iki, İş hayatında seksen yirmi kuralı. İkinci bölümde seksen yirmi kuralının iş dünyasında nasıl uygulanabileceğine dair stratejiler sunuluyor. Burada yazar iş hayatında hangi aktivitelerin en fazla değeri yarattığını belirlemenin ve bu aktiviteleri optimize etmenin yollarından bahsediyor. Örneklere geçecek olursak birincisi ürün satışı. Şirketindeki ürünlerin yüzde yirmisi toplam satışların yüzde seksenini oluşturuyorsa bu ürünlerin pazarlamasına ve geliştirilmesine odaklanırsan gelirini artıracaksın. İki. Çalışan performansı. Ekip üyelerinin yüzde yirmisi iş yerindeki verimliliğin yüzde seksenini sağlıyorsa bu kişilerin motivasyonunu arttırmak ve onlara daha fazla sorumluluk vermek son derece mantıklıdır diyor. Bu arada bu kesin bir değer. Yani her iş yerinde çalışanların ortalama yüzde yirmisi yirmi beşi toplam işin ya da kaliteli işin yüzde seksenini üretir. Bu her yerde böyle. Bir futbol takımında da böyle. Dikkat et, bir futbol takımının kadrosunun ortalama yüzde yirmisi yirmi beşi sonuçların yüzde seksenine etki eder. Üçüncüsü zaman yönetimi. Gününün yüzde yirmisi işinin yüzde seksenini tamamlamanı sağlar diyor. Bir odaklanırsan göreceksin. İşte o gününün yüzde yirmisinde tamamladığın, bitirdiğin işlere biraz daha fazla vakit ayıracak olursan hem gereksiz işlerden kurtulursun hem de performansın, üretkenliğin artar. İş hayatı demişken burada başka bir örnek daha vereceğim. John Maxwell'in İçinizdeki Lideri Geliştirmek adlı enfes kitabında okuduğum ve unutamadığım gerçek bir örnekten bahsedeceğim. Şöyle diyordu: bir kargo firmasının şubelerinde şirketimizin elli yedi kuralı isimli tablolar asılıdır ve şöyle yazar. Kural bir. Ürünü ne olursa olsun sağlam olarak ve zamanında müşteriye teslim et. Kural iki.
Geri kalan elli altı kuralı dert etme. Ne kadar güzel değil mi? Öyle ya, bir kargo firmasının olmazsa olmazı ürünü zamanında ve sağlam olarak teslim etmektir. Aksi halde diğer her şeyi doğru yapsa bile kıymeti yoktur. İşte çoğunlukla firmaların başarısız olma sebepleri burada yatıyor. En önemli konuları belirlemeden ya da onlara yeterince özen göstermeden kartvizit tasarımı, ofisin ihtişamı gibi benzer konulara gereksiz vakit ve enerji harcamasından kaynaklanıyor. Oysa bir firma için olmazsa olmaz şey müşteri edinmek ve onları elde tutmaktır. Üçüncü bölüm Kişisel Hayatta seksen yirmi Kuralı. Kitabın üçüncü bölümü seksen yirmi kuralının kişisel hayatta nasıl uygulanabileceğine odaklanıyor. Burada en mutlu ve tatmin edici anların hayatımızdaki aktivitelerin yalnızca yüzde yirmisinden geldiği vurgulanıyor. Biraz odaklanırsan sen de kendi hayatının böyle olduğunu göreceksin. Birkaç örneğe değineyim yine. Birincisi hobiler ve ilgi alanları. Seni en çok mutlu eden aktivitelerin yüzde yirmisi toplam mutluluğunun yüzde seksenini sağlar. Bu aktiviteleri daha fazla yapmanın yollarını ararsan yaşam kaliteni arttırabilirsin. İki. Aile ve arkadaşlar. En yakın ve değer verdiğin insanların yüzde yirmisi ilişkilerindeki sevgi ve destek duygusunun yüzde seksenini sağlar. Bu kişilerle daha fazla zaman geçir ve bunları sağlamayan insanlarla arana bir mesafe koy. Hayat kaliten hemen artıyor olacak. Üçüncüsü kişisel gelişim. Kişisel gelişimine en çok katkıda bulunan alışkanlıklarının yüzde yirmisi yine genel gelişiminin yüzde seksenini sağlar. Bu alışkanlıkları geliştirmeye ve sürdürmeye odaklanırsan, yani o yüzde yirmiyi otuz, kırk, elliye çıkaracak olursan, diğer gereksiz faaliyetleri, enerjini alan diğer işleri azaltırsan bir anda sonuçlarının katlanarak arttığını göreceksin. Çok sevdiğim ve hayatımı değiştiren bir söz var bu arada, William James'e ait. Bilgelik neyi görmezden gelmen gerektiğini bilme sanatıdır diyor. Bir an düşün lütfen. Görmezden gelmen gereken neler var hayatında? Sana maddi ya da manevi olarak fayda vermediği halde zaman ve enerjini alan neler var? Onları hayatından çıkarırsan sana nasıl faydalı olur? Lütfen bir düşün. Bölüm dört. Pratik uygulamalar. Dördüncü bölüm seksen yirmi kuralının pratik uygulamalarını içeriyor. Koch günlük hayatımızda bu prensibi nasıl kullanabileceğimizden biraz bahsediyor. Örneklerden bir tanesi görev listesi. Benim çok önemsediğim bir şey bu. Günlük görev listendeki en önemli yüzde yirmilik dilimi belirle. Bu görevleri önceliklendirerek günün en verimli saatlerinde tamamlamaya çalış diyor. Bu çok önemli. Yıllardır koçluk yaptığım insanlarla bunun üzerine eğildiğimizde ve gerçekten uygulama noktasında kararlı olduklarında hayatları çok hızlı değişti. Çünkü benim de hayatım bu şekilde değişmişti. Yani beş tane işim varsa En önemlilerini belirleyip onlar bitene kadar başka hiçbir şeyle ilgilenmediğimde o kadar rahatlatıyordu ki beni ve verimim, enerjim, başarım, kazancım çok hızlı bir şekilde değişmeye başlamıştı. İkincisi hedef belirleme. Kişisel ve profesyonel hedeflerinin yüzde yirmisi yaşamındaki en büyük değişiklikleri ve başarıları getirecek. Bu hedeflere odaklanarak daha büyük başarılar elde edebilirsin diyor. Bu da bir gerçek. Birçok hedefimiz vardır ama bazıları vardır ki onları halletmeden zaten diğerlerine ulaşamayız. Buraya bir kere odaklandığımızda hayatımız hızlı bir şekilde değişebilir. Üçüncüsü verimlilik araçları. Yine kullandığımız araç ve tekniklerin yüzde yirmisi işimizin yüzde seksenini daha verimli yapmamızı sağlar. Bu araç ve teknikleri optimize ederek zamanımızı çok daha iyi yönetebiliriz. Örneğin bugün bu konuda bize en çok fayda verecek şey nedir? Tabii kendi disiplin ve prensiplerimizin dışında elbette yapay zekadır. Eğer iyi bir yapay zeka uygulamasına üye olur ve mümkünse ayda beş yüz altı yüz lira gibi bir ücret ödeyerek premium üyelik yaparsan göreceksin ki zamanının çoğunu sana geri kazandıracak. Seni asiste edecek. Robert McKay'in o kadar güzel bir sözü var ki en önemli hedeflerin başarılamamasının sebebi zamanımızı ikinci sıradaki işlere harcamamızdır. Kısa ama çok şey anlatan bir söz. Lütfen şöyle bir zamanını düşün. İkinci, hatta üçüncü, dördüncü, beşinci öncelikteki işler ne kadar zamanını alıyor? Onların yerine birinci öncelikli işlerine zaman ayıracak olsan hayatında ne gibi olumlu değişiklikler olurdu? Beşinci bölüm başarı hikayeleri. Burada çok önemli şeyler aktaracağım ama öncesinde kısa bir hatırlatma yapmama izin ver. üç Temmuz çarşamba akşamı saat yirmi bir otuzda Zoom Meeting uygulaması üzerinden bilinçaltı dönüşüm üzerine ücretsiz bir webinar yapacağım. Eğer bu konular ilgini çekiyorsa videonun açıklamalar bölümüne bırakacağım linkten kayıt olabilirsin. Umuyorum orada seninle buluşup tanışabiliriz. Ve beşinci bölüm başarı hikayeleri. Burada seksen yirmi kuralını kendi hayatına entegre edip ciddi sonuçlar aldığını bildiğim birkaç kişiden örnekler paylaşacağım. Birincisi Daniel Ek. Belki biliyorsundur, Spotify'ın kurucusu kendisi. Çok ilham aldığım bir hikayesi var. Müzik sektöründeki büyük değişimleri yakından izliyor. Kullanıcıların ihtiyaçlarına odaklanıyor. Yani gereksiz şeylere odaklanmak yerine pazardaki büyük bir boşluğu dolduruyor. Bu sayede Spotify'ı dünya çapında bir başarıya dönüştürüyor. Kendi hayatında da gereksiz kalabalıkları, uğraşacağı, zamanını alacak ama bir fayda vermeyecek şeyleri hep hayatından çıkarmış. İkincisi Steve Jobs.
Apple'ın kurucusu Steve Jobs ürün geliştirme süreçlerinde seksen yirmi kuralına adeta böyle tam olarak fokuslanmış. Şirketin en başarılı ürünlerine odaklanmış ve şirkette kalabalık yapan, zaman ve enerjilerini alan birçok ürünü bir kalemde silmiş atmış. Bu sayede teknoloji dünyasında adeta bir deve dönüşmüş Apple firması. Warren Buffett, üçüncü örnek, dünyanın en başarılı yatırımcılarından biri ve en büyük servete sahip kişilerden biri. Yatırım portföyünün yüzde yirmisine odaklanarak büyük kazançlar elde etmiş. Buffett yatırım yaptığı şirketleri titizlikle seçiyor ve sadece en yüksek potansiyele sahip olanlara yatırım yapıyor. Bu strateji ona yıllar içinde büyük bir servet kazandırıyor. Daha çok fazla örnek verilebilir ama takdir edersin ki bu bir kitap özeti. Belirli bir süre içerisinde bitirmem gerekiyor. Yoksa hayatlarını incelediğim yüzlerce başarılı insanda hep bu kuralı görmek mümkün. Toparlayacak olursak çoğumuz doğru ya da yanlışla karşılaştığımızda önceliklerimizi belirleyebiliriz. Yani farkındaysak eğer. Eğer gerçekten zor durumdaysan öncelik belirlemek kolaydır. Titanic faciasını bilirsin. bin dokuz yüz on iki yılının on dört Nisan günü batan, dünyanın belki de en ünlü gemisi Titanic'te yaşanan ilginç bir hikaye var. Kurtarma botlarından birine binen kadın görevlilere kamerasına kadar gidip gelemeyeceğini soruyor. Ona üç dakika veriyorlar. Koridorda koşarken ortalığa saçılmış para ve mücevherler ayaklarının altında aslında ama onlara bakmıyor bile. Kamerasına girdiğinde yine değerli eşyalarına dönüp bakmıyor. Masasının üzerinde olduğunu bildiği üç tane portakalı alıp koşa koşa bota dönüyor. Bu kadına birkaç saat önce o mücevherler karşılığında portakallar teklif edilse muhtemelen güler geçerdi, değil mi? Bu hikayeyi aktarmamın sebebi şu. Her birimiz zor durumlarda ya da ekstrem durumlarda zaten önceliğimizin ne olduğunu bilir ve gereksiz şeylerden sıyrılırız. Önemli olan sair zamanlarda buna odaklanabilmek. Bu yüzden lütfen ortalama bir gününü düşün. Zamanının yüzde sekseninde ne yapıyorsun ve bunlar sana ne kadar fayda sağlıyor? Gün içinde onlarca mail, S M S ve benzeri şeyler alıyorsun. Bunlar çoğunlukla onaylıyor musun? Sana da iyi çalışmalar, emin olmak istedik, teşekkürler gibi mesajlar oluyor. Ya da firmaların işte bitmek bilmeyen kampanyaları. Bu da yetmediği gibi WhatsApp mesajları, Instagram bildirimleri derken onu okuyayım, ona cevap vereyim, sonra önümdeki işe geri döneyim dersin. Lakin bir başkası alır sırayı. O arada telefonu çalar, işte karşı masadaki kişi bir şey sorar. Böylelikle günün biter ve elle tutulur hiçbir şey yapmamış olursun. Eğer standart bir hayat yaşıyorsan muhtemelen zamanının yüzde seksenini sana yüzde yirmi faydası olan şeylere harcıyorsun demektir. Bu durumu tersine çevirmek hepimizin elinde. Şunu unutma lütfen, insanoğluna eşit dağıtılan tek şey belki de zamandır. Hayattan istediğini alanlarla alamayanlar arasındaki farkı bu eşit dağıtılan zamanı nasıl kullandıkları belirliyor. Günlük hayatında birçok etken vardır. Bunların yalnızca yüzde yirmi kadarı gerçekten önemlidir. Kişisel zaman yönetimini doğru yapmak için bu yüzde yirmilik kısma ağırlık verip onu otuz, kırk, elliye çıkarma konusuna odaklanacak olursan seni temin ederim hayatın olumlu anlamda çok ama çok hızlı değişecek. Şu andan itibaren istersen vaktinin en verimli yüzde yirmisini sana yüzde seksen fayda sağlayan işlere harcayabilirsin. Sevgili dost, seksen yirmi Kuralı adlı kitap zamanını ve enerjini en etkili şekilde nasıl kullanacağını öğrenmek isteyen herkes için gerçekten çok ama çok güzel bir rehber. Eğer kitabı okuduysan yorumlarda düşüncelerini lütfen paylaş. Henüz okumadıysan şiddetle tavsiye ederim. Eğer videoyu beğendiysen beğen butonuna tıklamayı ve abone değilsen abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendine çok iyi bak. Bu arada her zaman olduğu gibi bir hatırlatma yapacağım. Biliyorsun Filistin'de son dokuz aydır ve öncesinde yetmiş beş yıldır bir zulüm var. Aynı şekilde Doğu Türkistan'da devam eden bir zulüm var. Bunlara karşılık belki oraya gidip onlara, onlar için bir şeyler yapamıyoruz ama bulunduğumuz noktada hepimizin yapabileceği şeyler var. Bir defa hepimiz samimi bir şekilde dua edebiliriz. Bununla beraber unutulmaması, gündemde kalması için, başkalarına farkındalık uyandırmak için paylaşımlar yapabiliriz. Boykota destek verebilir ve bu konuda insanları uyarabiliriz. Boykot çok özel bir duruştur ve boykotun uzağında kalmak zulme yardım ve yataklıktır. Belki bütçemiz nispetinde maddi yardımlarda bulunabiliriz ama mutlaka bir şeyler yapabiliriz. Bize yakışan budur diye düşünüyorum. Yeni kitap özetinde buluşana kadar kendine çok ama çok iyi bak. Sevgiler, selamlar.